Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Gel dişine göre biriyle oyna. Gel bakalım.
Mavi takım
Yok daha. <laughs>
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Adam oyundan çıktı anasını satayım. Oğlum arkanızdayım lan.
Takımda ölen yok.
Tam kafadan. Sinsi atak.
Çok sevdiniz. Ben de ikincisini çekiyorum şimdi. Zahit Sev almış, kalmış. Sniper oynarız gene herhalde. Nerede Adrian alalım ya. Kurt oynamak için O G karakteri, O G'lerimizi full set falan olman lazım. Normal oda yok yani sizin. Full O G var. Kafaya sıkamadık artık. Biz Scott'çuyuz ya.
Henüz ölen yok.
Bir. Bu ne yapıyor?
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Tam kafadan. Büyük kurt. İlk kan.
Kanka ne yapıyorsun sen? Dur restlesin bu adam. Ben böyle fightlamak istemiyorum amına koyayım. Oğlum restlesene.
Son bir dakika. Görev kırmızı takımda ölen yok.
Tam kafadan. Sinsi atak.
Savaş. Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Gel dişine göre biriyle oyna. Gel bakalım.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Tam kafadan. Büyük kurt. İlk kan.
Yok daha. <laughs> Bekle hadi.
Kırmızı takımda ölen yok.
Oğlum adam kaçmış oğlum. Hadi bakalım danaya girer gibi beyler. Evet. E T S R'ler çekilmiş.
Görev tamam. Kazandık.
Kanka chat mi yapmaya geldiniz hadi ya.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Oğlum arkanızdayım lan.
Mavi takımda ölen yok.
Tam kafadan. Sinsi atak. Büyük kurt.
İnsan arkasına bakar.
İkili combo. Savaş kurdu. Kral benim.
Odanın ya.
Görev tamam.
Tam kafadan.
Kazandık.
Klasik olarak kelebek mi var lan artık? Vay amına. Hadi çıkar göster kendine dostum.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Ben seni direkt eleyim ya. Oğlum bu kadar mermi nasıl nereye gitti?
Mavi takımda ölen yok.
Tam kafadan. Büyük kurt.
Kayıtla sıksaydım ölmüştü adam.
Görev tamam.
Tam kafadan.
Kazandık.
Ben beş kazanmalık mı açmışım? Aa, harbiden beş kazanmalık açmışız. Bir tur kalmış, saldırı savunma <laughs> değişiyor. Kendini çıkar göster hadi, neredesiniz ya?
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Tam kafadan. Büyük kurt. İlk kan.
<laughs> Adam oyundan çıktı anasını satayım. Demek ki dişimize göre bir rakip değilmiş.
Kırmızı takımda ölen yok. Görev tamam.
Tam kafadan.
Kazandık. Savaş kurdu.
Neyse arkadaşlar, böylelikle bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Ee, kendinize dikkat edin. Daha devamı, devamı gelir mi daha fazla bilmiyorum ama e, bunu tabii dediğim gibi sizin istekleriniz gösterecek. Gelirse de arada sırada atarım. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Ve bay bay.